Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için temizlik ürünlerini çekmek istedim. Bakalım neler varmış hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış hep birlikte görelim. Evet, ilk göstereceğim ürün şöyle Hinginç markasının şöyle hijyen sihirbazı. Bunlar çamaşır suyu katkılı çok amaçlı temizleyici. Bunlar 1 litrelik, fiyatları ise 15 lira. Burada ise Çiçeğin markasının pas ve kireç sökücüsü var. Bunlar da 1 litrelik, fiyatları ise 11 lira. Porçöz, kireç ve pas sökücü var. Bunun da fiyatı 20 lira. Çiçeğin markasının şöyle krem temizleyicisi var. Bu limonlu var. Amonyaklı ve frezya müge çiçeği. Bunlar da fiyatları 13 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Cif markasının şöyle krem temizleyicileri var. Bunlar da 750 milimlik. Fiyatları ise 27 lira 25 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da müge çiçeği, amonyak ve limonlusu var. Evet, burada ise Çiçeğin markasının tüm jel tüm yüzey temizleyicileri var. Bunların da 750 milimlik, fiyatları ise 15 lira. Yine böyle Cif markasının tüm yüzey temizleyicileri var. Bunlar da 750 milimlik. Fiyatları ise 28 lira 45 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Hinginç markasının şöyle aktif köpük fırın, mangal ve aspiratör temizliği var. Bunlar da 500 milimlik, fiyatı ise 17 lira. Domestos hijyen köpük var. Bunlar da 450 milimlik, fiyatı ise 28 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise bu mutfak için oluyor. Bu da banyo için olanı. Aynı fiyatı 28 lira 50 kuruş. Burada ise Aspero sarı güç var. Fiyatı 27 lira 50 kuruş. Bunlar 1 litrelik. Yine böyle Asperos mavi güç var. Kireç ve pas sökücü. Fiyatı ise 27 lira 50 kuruş. Burada ise Mis Arap sabunu var. Bunlar da böyle 1 litrelik. Fiyatları ise 24 lira bir fiyatı var. Evet, burada ise Hinginç markasının yüzey silikonlu temizleyici var. Bunun da fiyatı 14 lira 45 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise böyle Çiçeğin markasının çamaşır temiz suyu var. Bunların da 1 litre 25 milimlik, fiyatı ise 13 lira. Burada ise Ace'nin çamaşır suyu var. Bunlar da böyle 4 litrelik, fiyatları ise 44 lira. Burada ise böyle Domestos var. Bunlar da 750 milimlik. Fiyatları ise 17 lira 50 kuruş. Burada ise Domestos da esintisi. Bunun da aynı şekilde fiyatı 17 lira 50 kuruş. Burada ise Bingo oksijen var. Nefes aldıran Çamaşır suyu fiyatı ise 17 lira 50 kuruş. Çiçeğin markasının tüm yüzey temizleyicileri var. Bu lavanta kokusu oluyor. 1500 milimlik fiyatı ise 12 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Yine böyle Bingo çamaşır toz deterjanı var. Bunlar da 5,5 litrelik, fiyatı ise 115 lira. Persil var. Şöyle bunlar da 5,5 kilo, fiyatları ise 98 lira. Evet, burada ise Tursil 7,5 kilo toz deterjan var. Bunun da fiyatı 113 114 lira. Yine böyle alum toz deterjan var. Bu da beyazlar ve renkliler için. Fiyatı ise 215 lira. Peros var. Şöyle renkliler için ve beyazlar için. Bunlar da 7 kilo, fiyatları ise 100 lira. Burada ise böyle Omo renklilere özel şöyle toz deterjan. Bunlar da 5,5 kilo, fiyatı ise 97 lira. Ve burada ise Alo beyaz ve renkliler için olanı var. 4 kilo, fiyatı ise 100 lira. Persil 2,5 kilo var. Fiyat ise 55 lira 50 kuruş. Evet, burada ise Ariel özel renklilere özel dağ esintisi, fiyatı ise 113 lira. Çiçeğin markasının toz deterjanı var. Bunlar da 5 kilo, fiyatı ise 71 lira. Tursil var. Bunlar da 7,5 kilo, fiyatları ise 114 lira. Evet, burada ise şöyle Ariel dağ esintisi toz deterjan var. Bunlar da 4 kilo, fiyatı ise 113 lira. Bakalım başka. Evet, burada ise Wing markasının şöyle konsantre yumuşatıcıları var. Bunların da 1500 milimlik, fiyatları ise 37 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Vanish leke çıkarıcı var. Bunlar da fiyatı 45 lira. Vernel var. Sensitin taze gül ve lavanta olanı var. Bunlar da fiyatı 43 lira. Bunlar 1300 milimlik. Burada ise Vernel özel krem bakım formülü Fransız parfümleri. Bunlar da 1200 milimlik, fiyatı ise 29 lira. Yine böyle Yumoş ekstra var. Hanımeli orkide. Bunlar da 1440 milimlik, fiyatı ise 45 lira. Evet, burada ise Peros var. 1440 milimlik Peroslar. Bunların da fiyatı 39 lira. Evet, burada ise böyle yumuşatıcılar var. Peros. Bunlar da orkide ve yasemin kokulu. Bunlar da 960 milimlik, fiyatı ise 20 lira. Bunlar da gerçekten de çok güzel. Evet, burada ise ABC var.
Böyle yumuşatıcılar. Bunların da fiyatı 18 lira. Yine Çiçeğin markasının şöyle yumuşatıcıları var. Bunlar da 1500 milimlik, fiyatlar ise 32 lira 50 kuruş. Yumoş şöyle siyahlar için, bir de böyle renkliler için olanı var. Fiyatlar ise 80 lira. Evet, burada ise Dixie Pref yüzey temizleyici var. Yaban gülü kokusu, fiyat ise 50 lira, 5 litrelik. Burada ise 2,5 litrelik uzun süreli ferahlık parlaklık yaban gülü kokusu, fiyatı ise 32 lira. Evet, burada ise Bingo'nun sık yıkananlar için bunlar 975 milimlik, fiyatı 19 lira. Omo var. Sıvı deterjan. Bunun da fiyatı 100 lira. Evet, burada ise böyle Tursil var. Bunun da 2860 milimlik, fiyat 82 lira. Persil var. Derin temizleme. Bu da ne kadarmış bakalım. Şöyle değişiyor. Evet, bunların fiyatı 80 lira. Burada ise Çiçeğin markasının yumuşatıcısı var. Bunlar da 3 litrelik, fiyatları ise 32 lira 50 kuruş. Pervoller var. Şöyle göstereyim. Bunlar yünlüler ve narin. Burada ise böyle siyahlar için. Bunların da fiyatı 65 lira. Evet, burada ise Bingo'nun şöyle onarım tüm renkliler için olanı var. Sıvı deterjanlar. Bunlar da 4 litrelik, fiyatları ise 75 lira. Ninso var. Bunlar da 3 litrelik, fiyatları ise 59 lira. Evet, buraya geçiyoruz. Burada ise Perwoll siyahlar için olanı var. Bunlar da 3 litrelik, fiyatı ise 80 lira. Burada ise Perwoll sıvı deterjan. Bunlar da renkliler için olanı var. 3 litrelik, fiyat ise 59 lira. Edverne yumuşatıcısı var. Bunlar da gülün büyüsü 3 litrelik. Fiyat ise 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Fairy ekonomik paket var. Bunlar da 2600. Fiyat ise 85 lira. Burada ise Fairy'ler var. Bunlar da 650 milimlik, fiyat 24 lira 50 kuruş. Burada ise böyle Fairy losyonu bulaşık deterjanı 750 milimlik, fiyat ise 29 lira 35 kuruş. Burada ise Pril var. Bunlar da 1100 milimlik, fiyatı ise 32 lira. Wink markasının şöyle bulaşık deterjanları fiyatı 25 lira. Mis markasının şöyle bulaşık deterjanları var. Bunların da fiyatları şöyle bir gösterebilirsem.
23 lira. Burada ise Çiçeğin markasının bulaşık deterjanları var. 750 milimlik, fiyat ise 14 lira 25 kuruş. Yine böyle Çiçeğin markasının bulaşık deterjanı var. Bunlar da 4 litrelik, fiyatı 42 lira 50 kuruş. Pril var 4 litre, fiyatı ise 73 lira. Evet, burada ise böyle bulaşık deterjanlar, tabletleri var. Onları da sizlere göster. Evet, Finish Quantum Max var. Bu 22 adet var içinde. Fiyatı ise 91 lira. Finish, Quantum hepsi bir arada var. Bunlar da 30'lu 80 lira. Burada ise Fairy var. Bunlar da yüzlü. Fiyatı ise 317 lira. Burada ise Fairy kapsül var. Bunlar da 50'li olarak satılıyor. Fiyat ise 172 lira. Fairy Platinum Plus var. Bunlar da kaç adet? 22 adet. Fiyat ise 121 lira. Burada ise Fairy'nin şöyle 75'lik olanı var. Fiyatı ise 342 lira. Burada ise Finish jel var. 1100 milimlik, fiyatı ise 78 lira. Evet, burada ise Brit bulaşık deterjan tabletleri var. Bunlar da 50'lik, fiyat ise 45 lira 50 kuruş. Burada ise Finish 101 tablet var. Bunlar klas oluyor. Fiyatları ise 150 lira. Evet, burada ise duru sıvı sabunlar var. Bunlar da zeytinyağlı, fiyatları 50 lira. Wax sıvı sabunu var. Bunlar da 3 litrelik lavanta. Bir de okyanus var. Fiyatları ise 40 lira. Avimi galiba söyleyemedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle göstereyim. Bu da bir sıvı sabun, fiyatı ise 23 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.